Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün model fark etmeksizin tüm motorcuların sorunu olan bir şeyden bahsedeceğim. Egzoz borusunun temizliği. Bu egzoz borusundaki kir, pas insanları rahatsız ediyor. Ben de Facebook'ta bu sıra çok fazla görüyorum. Hani işte egzoz borusunu nasıl temizlerim, nasıl eski haline çeviririm diye sorular görmeye başladım. Ve Instagram'da geziyorken bir reklam karşıma çıktı. Selsil markasının, Türk markası sanırım bu, Pak diye bir ürünü varmış. Bu egzozdaki boruyu tamamen temizliyordu. Ben de bu videoyu görerek bu ürünü edindim. Markayla da herhangi bir anlaşmam vesairem yok, iş ortaklığım. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle göreceğiz. Gerçekten bu ürün işe yarıyor mu? Reklamdaki gibi işe yarıyor mu? Egzoz borusunu temizliyor mu? Kendi motorum da gayet pis şekilde egzozu, paslı şekilde. Bunu şimdi canlı olarak deneyeceğiz, göreceğiz. Gerçekten işe yarıyor mu Selsil Pak ürünü, egzozu temizliyor mu? Sadece egzoz temizliğinde değil, işte evdeki paslı kirli yüzeyleri tamamen temizlendiği söyleniyor. Genel amaçlı bir temizleyici olduğu söyleniyor. Ben de egzozumda, motorumun egzozunda bunu deneyeceğim. Hiç beklemeden buyurun geçelim videoya, egzozumuzu temizlemeyi deneyelim. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi benim egzozum tamamen kir pas içinde. Önce burada deneyeceğim. Burada gerçekten işe yararsa şu yan kapağı da sökerek buralarda da deneyeceğim. Ürünü ilk defa sizle birlikte açıyorum ben de. Açtığımda sıvı forma sahip bir kimyasal var. Şöyle bir selpak yardımıyla aldım. Videoda göründüğü şekilde buralara sürüyorum. Gerçekten işe yarayacak mı merak konusu. Ben de şu an sizin kadar merak ediyorum. Şu arka kısmıyla da bir temizlemeyi deneyelim yine. Ellerimiz biraz pis olacak. Şöyle bir fırçam var. Onun yardımıyla da biraz daha destekleyeceğim çıkartmasını. Bir şeyler oluyor gibi hakikaten yani. Gerçekten işe yararsa motorcuların çok fazla işine yarayacak bir ürün. Yani videodaki kadar simsiyah yapmıyor gibi ama biraz çıkarttı gibi. Videoda su kullanmamış ama daha sonra su yardımıyla bunu çıkartmak gerekiyor. Fısfısa koyduğum sulu sabun vardı. Önce onunla temizlemeyi deniyorum. Şöyle çıkartalım önce bir. Biraz motor bloğuna da sürdüm. Yani biraz işe yaramış gibi, evet, görüyorsunuz. Kir de buraya geliyor, elime geliyor. Biraz değil, bayağı bir siyahlattı ya.
Şu an işe yaramış gibi görünüyor. Tabi ıslak olduğu için de böyle görünüyor olabilir. Motor kuruduğunda tekrar bakalım gerçekten işe yaramış mı? Eski halini gördünüz. Yeni haliyle karşılaştıralım bakalım. Bu Selsil Pak ürünü gerçekten işe yarıyor mu? İçi de bu şekilde katı formda, yani katı boya gibi. Bakalım gerçekten temizlemiş olacak mı egzozu? Evet, Pak ürününü uyguladıktan sonra şu an egzozum bu halde. Şöyle odaklarsam daha net görünür sanırım. İşe yaradığını söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi buralar bayağı siyah oldu. Şu an biraz sıcak da motorum. Biraz sürdüm. Şu uygulamadığım noktaları görüyorsanız şurası mesela daha paslı kaldı. Buraları boyamışım gibi gayet siyah güzel bir görüntüye ulaştı. Eski görüntüyü hatırlarsanız onu da yan tarafa koyarım. Şu an gayet güzel temiz bir görüntüye ulaştı. Yani işe yarıyor mu dersek evet işe yarıyor. Yani şu an daha da yakına gireyim. Şöyle odaklarsam gayet temizledi. Eski halinden eser yok. Evet, Selsil'in işe yaradığını, egzoz borusunda işe yaradığını söyleyebiliriz. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bir ürünü, bir efsaneyi denedik sizlerle ve gerçekten işe yarıyormuş. Bir sonraki videomuzda da bekleriz. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.